Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımızın bir tanesi Mercedes. Mercedes'in en üst segment araçlarından bir tanesi, biridir zaten. Biri G vardır, bir de GL vardır zaten. GL olan amiral gemisidir. Büyük olan aracıdır. En lüks ve en long alan araç modeli budur. Bunun şimdi bir Maybach'ını çıkarttılar bu kasanın. Bu da 2008 ile 2010 arasında çıkan kasadır. Çok sağlam ve sıkı bir kasasıdır. Çok iyi bir araçtır. Bu aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. Ekran yaptık. 4 GB RAM, 32 GB hafıza, 8 çekirdekli bir işletim sistemi. Amfisi biliyorsunuz, bunların amfileri çalışmıyor. Orijinal sistemindeki amfiler. O amfiyi değiştirip 5 kanal bir amfi girdik. Arabanın komple sistemini, müzik sistemini elden geçirdik. Gayet güzel oldu. Artı olarak da dünyada bir ilk olacak Allah'ın izniyle bu aracımıza yeni kasa Mercedes'lerdeki Airvent dediğimiz havalandırma uygulamasından yaptık. Şimdi gelelim size onun tanıtımını yapmaya. Bu araçlarımızda ambiyans aydınlatmasını orijinal görünüm dediğimiz ama orijinalinde olmayan bir modeldir. Orijinal görünümlü, hiç belli olmayan şekilde uygulama yaptık. 4 kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması ön göğüs olarak. Şu an biliyorsunuz her zaman bizim anlattığımız gibi auto sisteminde veya manuel parklarda çalışan sistemdir. 64 renk dediğimiz çoklu renk uygulaması yaptık. Airventlerimiz zaten inanılmaz bir görsellik kattı aracımıza. Yani mükemmel bir görüntü oluşturdu. Birazdan arka koltuktan görüntü vereceğim ben size. Ekran olarak aracımıza taktığımız ekranlarımızda arka tarafta arabanın kendine daha önce yapılmış haliyle yaştan dolayı daha önce yapılan Alpine marka kendinden uygulanmış ekranları vardı aracımızın. Onlara da bizim ön taraftaki ekranlarla birlikte senkronize ettik. Aynı şekilde ön tarafta video izlerken arka tarafta da videosunu seyredebilecek çocuklarımız. Şöyle renk değişimlerini de yapalım. 64 renk dediğimiz çoklu renk sisteminde bütün geçişlerini biraz daha yavaşlatalım. <clears throat> Ses kalitesi olarak mükemmel oldu. Ortada center falan da var. Hepsini aktif olarak çalıştırdık. Çok kaliteli, <clears throat> keyifli bir müzik sistemi oldu araç içerisinde. Kapılarda böyle <clears throat> hortumlarla falan kıyaslamayın hiçbir şekilde. Alakası yoktur. Hiç çıkıntı falan göremezsiniz. Kapı cepliklerimiz aynı keza çok güzel bir. Aracın içerisinde bej rengi olduğu için güzel bir yansıtma oldu. Güzel bir yansıtma oldu arabanın içerisinde. Hoş bir görüntü sağladı. İstediğimiz randımanı almış olduk. Geri vites kamerası yoktu bu araçta. Geri vites kamerasını da taktık araca. Şimdi aracın içerisine geçiyorum.
Kontağımız açık. Geri vitese taktığımız zaman arka tarafımızda görüyoruz. Çıkarttığımız otomatik şekilde çıkar yerinden. Radyo ikonlarımız gayet hızlıdır algılaması. Uygulamalarımız Yandex, YouTube, Canlı TV, <clears throat> DSP özelliğine sahiptir. Ses işletim sistemi çok kaliteli ve bütün fonksiyonlarını ses olarak bütün ses fonksiyonlarını hükmedebiliyorsunuz. Müzik uygulamalarımız dahili hafızasının içerisindeki. Burada Play Store'umuz var. Play Store'umuza girdikten sonra istediğiniz uygulamayı indirip kullanabilirsiniz. Örneğin Spotify var, YouTube var. Z-Link kablolu aktarma, görüntü aktarma var. <clears throat> CarPlay dediğimiz. O sistemi de uygulamasını yapabilirsiniz. Kullanıyorsunuz aracınızda. Aracın bütün işlemlerine hükmedebilen bir sistemdir. Gayet kaliteli. Airventlerimiz aktiftir. Çevirip kapatıp açmaları, aşağı yukarı hareket etmelerimizde herhangi bir sıkıntı yoktur. <clears throat> Gayet kaliteli ve istediğimiz görüntüyü aldık. Car Sound olarak artık GL aracımız da envanterimize girmiş oldu. İsteyen olursa oradan bakıp aracına nasıl duruyor diye görmek isterse oradan YouTube kanalımızdan, Car Sound Ambiyans YouTube kanalımızdan beğenmeyi unutmayın. Yaptığımız uygulamaları bakarsınız, takip edersiniz. Ona göre yine irtibata geçersiniz. DM'den bize ulaşabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler. Car Sound olarak yeni araçlarla birlikte olmak dileğiyle görüşmek üzere.